Arkadaşlar arkamızda bir bina yanıyor ve yandı bitti, kül oldu. Vallahi yandı bitti. Amacımız bu yanan binadan hayvanları kurtarmak arkadaşlar. Bina yandıkça risk artıyor. Beyler hızlıca girelim. Çünkü risk şu anda en azda.
Giriyorum ben.
Sen girdin ve aldın da.
Risk bizim işimiz.
Bir dakika, Allah Allah, burada garip garip şeyler var. Bir dakika, ne oluyor ki şu an, ne riski var? Oo, maymun var. Daha nadir bulurum bence. Daha nadir.
Ben maymun aldım.
Aa, ben
Oğlum
Ben camdan
zürafa aldım.
öyle şey mi var lan?
atlıyorum.
Ne hayvan bulduysak kurtaralım beyler.
Atlayamıyorum.
Onların hayatı söz konusu.
Ya duyar kasma, gereksiz bir adam be.
<laughs>
Bir dakika şöyle bir gidelim. Haydi. Sonra arkadaşlar bu kurtardığımız hayvanları bahçemize götüreceğiz ve bahçemizden çok güzel besleyeceğiz onları. Kurtardım. Merak etme zürafa, artık güvendesin. Merak etme, geçti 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 canım benim. Aha, geziniyor burada. Wow, ve bize para kazandırıyor şu anda. Oha ne güzel lan.
Ya camdan atlayabiliyoruz mu?
<clears throat> Şimdi buradan arkadaşlar hayvanlarımıza yiyecek alabiliyoruz. Ve hayvanlarımızı besledikçe ne oluyor hiçbir fikrim yok. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Beyler risk arttı şu an.
<gasps> Legendary buldum.
Ne oluyor ki risk artınca?
Legendary buldum.
Oğlum Legendary çok kolay lan.
Aa, buradan balta falan alabiliyoruz arkadaşlar para karşılığında. Lan Ahmet.
Heh.
Oğlum ne aldın lan sen o neydi?
Güzel aldım unicorn.
Kaç?
Unicorn.
Allah, iyice yanıyor her yer. Hii, önümü göremiyorum artık. Oğlum bu bina yıkılacak bu arada. Bu bina gidecek. Hadi. Bu ne ya, maymun var. Ha, ben ne yapayım maymunu? Oo, buralarda şey yok lan, yangın yok. Ha ne güzel la bura. Wow, ayı aldım. Ayı. Lan ayı. Oğlum ben nasıl ayıyı sırtlıyorum mesela? Burada bir mantık hatası var. Ayı lan bu, ayı. Oha. Allah. <laughs> Çok kötüyüm. Ayı bana çok iyi para kazandırman lazım. Çünkü senin için hayatımı tehlikeye atıyorum. Görüyorsun değil mi?
Beyler risk çok artıyor. Beyler risk artıyor.
Şu an risk arttığında ne oluyor ki?
Ölüyor hayvanlar.
Aa, risk sıfırlandı lan.
Ah.
Daha öldük ya, riski full olunca ölüyoruz.
Ne oluyor ki risk sıfırlanınca?
Öldüm.
Aa, kurtardım ben.
Risk 100 olunca.
Oy, ne oluyor lan?
<gasps> Bu ne?
Kış geldi.
Secret mı?
Ne oluyor?
Oyun kasıyor ve yerde bir sürü secret var.
O event geldi.
Bunlar secret değil oğlum.
Aldım bir tane secret. Ne?
Legendary var. Rare var. Oğlum ne oluyor?
Oğlum secret buldum lan. Ne alaka? Anlamadım ben bunu.
Arkadaşlar event geldi galiba, çözemedim. O secret'ı sen nasıl buldun bu arada? Şu ayıdan alayım ben bak.
Ya çok yavaşız ya.
<laughs> Nasıl kuduruyor?
Ay sen niye secret almadın benim secret'ımı?
Oğlum.
Oğlum bir o secret'tı bu arada Adem.
Secret yok ki.
Ne kadar şanslısın lan. Nasıl ballısın?
Ahmet yanına geçti sadece.
Görmedim, görmedim.
Salaksın sen var ya.
Hayda.
Ya ne salaksın ya. İğrenç secret'ın ne yapayım ben seni?
Kavga başlasın.
Kaç veriyor? Uy.
Arkadaşlar çekirdeğinizi alın, kavgayı izleyin sadece. Hadi beyler. Ya
Ya böyle yapınca olmuyor işte.
işte harbi bak,
Söylemeyeceğim bunu ya.
Harbi ya.
kavga başladı deyince bunlar kavga edesi kaçıyor arkadaşlar ya. Keşke hiç demeseydim de neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şunları ben bir beslemek istiyorum. Ah vallahi iki tane hay aldım. Haydan gelen huyya gider miydi? Ne oldu? Besledim şimdi.
Haydan gelen huya gider. Hay huy.
Şu ayıyı da besleyeceğim. Ne oluyor? Oha, bronz oldu lan.
Evet.
Oha, mutasyon geçirdi oğlum.
Nice nice.
Nice nice. Dur şunu da kurtarayım bari. Vallahi herkes bir şey kurtarıyor. Ben de şu orkayı alayım. Orka. Dındırı dın dın dı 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 dın. Yalnız bura niye parlıyor deli gibi? Aa geçti lan parlaması. Öyle bakınca parlamıyor. Öyle bakınca deli gibi parlıyor. Dındırı dın dın dı dı dı.
Deli gibi mi?
Deli gibi.
Çok mu deli?
Deliler gibi. Lan bunu buraya koyamıyorsun diyor.
Az mı?
Aa buraya koyacağım. Aa akvaryuma koydum lan. Oha buradan da parayı topluyoruz.
Oh my god. Bu ne?
Oha 19 Robux'a birinin hayvanı çalabiliyormuşuz.
Yemin et.
Hayır. Hayır.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hayır.
Bir dakika, şunu besleyelim.
Ya oğlum ya.
Bu ne oğlum? Arktik.
Çöktü ve ben öldüm.
Arktikler beslenmiyormuş. Ama ben boşuna mı bundan aldım?
Ki ben öldü. Onu gömdüm.
Oha, eskiye döndük. Eski ben öldü. Ahmet gömdü. Demek 19 Robux'a çalabiliyoruz.
Ben Emirhan'ı gömdüm. Adem'in secret'ı yani bence.
Güzel, güzel, güzel. Adem Cane. Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben de çok iyiyim.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Nasıl çalıyoruz lan? Ahmet nasıl çalıyoruz?
T'ye mi basıyordu neydi?
Abi bu deniz canlıları çalınmıyor galiba. Ya.
<laughs>
Çalınıyordur, çalınıyordur.
Çalınmıyor vallahi ya. Neyse Adem'in ayısını çalayım bari. Aa, çaldım.
Ya defol ya, Allah Allah.
<laughs> Vallahi çaldım.
Salak yemin ederim.
Vallahi çaldım.
Tövbe estağfurullah.
Ahmet'in de unicorn'unu çalayım dur.
Ya oğlum o para getirmiyor ya.
Eski beni. <laughs> Yürü git, en çok o getiriyor. Vallahi çaldım.
Yoru git oğlum, 50 gemine getiriyor, 50 ne ya?
Yoru git. Yoru git oğlum. O ne lan?
Dur bekle, şu parasını alayım böyle çal.
Vay omurca. Ben aldım ki.
Ya almış bile ya.
<laughs>
Ulan sen nasıl insansın ya?
Bir dakika, şimdi buradan ne alabiliyoruz? Oy, yangın söndürme tüpü aldım. Ne işe yarıyor bu? Riski mi azaltıyor? Aa, riski azaltıyor lan. Ben niye risk azaltayım ki durduk yere? Neyse dur azaltayım. Fış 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 fış.
Kayıkçı.
Aa, risk azalmamaya başladı. Azal. Fış sön lan.
Kayıkçının küreği fış fış eder.
Beyler görüyorsunuz değil mi? Nasıl riski azaltıyorum ama.
Nasıl azaltıyorsun?
Yangın söndürme tüpüyle geziniyorum. Her tarafa sıktım.
Oh my god. Ben de.
Vallahi harbi deli gibi beyler, her tarafa sıkıyorum ha.
Ben de azaltıyorum şu anda. Bak.
Bravo. Oha vallahi ikimiz de söndürüyoruz şu anda arkadaşlar.
Beyler gelin yangını söndürelim beyler.
Vallahi söndürürüz bu gidişle yani. Bu ne? Azalıyor gittikçe. Mesela sıfır olunca ne oluyor ki risk? Oh my god.
Acaba tüm brain rotları falan veriyor mu? Ne brain rotu ya hayvanları.
Brain rot. Brain rot.
Oğlum brain rot çekmekte kafam brain rot oldu harbi diyorum.
Vallahi hayvanları brain rot olarak görüyor artık.
Sadece ile brain rot gülüyorum.
Beyler aslında düşününce hayvanlar da bir brain rot lan. Mesela hayata ilk defa başladığınızı düşünün.
Yo.
Hayvan yani bir canlı garip böyle. Hani brain rot, örümcek mesela brain rot gibi lan.
He. He. Ne alaka? Brain rot beyin çürütücü demek. Yani o var ya tralalero tralala diyor böyle. Onu rahatsız edici aslında.
Ne alaka kardeş?
O yüzden rahatsız edici olduğu için beyin çürütücü diyorlar ona.
He?
Evet.
He, evet.
O zaman ne çıkıyor buradan?
Mesela bir tane ineğe bakınca rahatsız oluyor musun?
Diyoruz ki o zaman haydan gelen huyya düşer.
Ya da şey yapıyor musun? Garipsiyor musun?
Garipsiyormuşsun.
Adem.
Evet. Garipsiyor musun ineğe bakınca?
Beyler öldüm. Beyler öldüm.
Lan oğlum mutasyona uğrattım benim ömürceği. Vay, o iyice afilli oldu. Beyler yeni bir ev yanıyor. Bu ne oğlum? Şato yanıyor. Bir dakika, buraya gitmem lazım.
Girdi boya.
Buraya gitmeliyim. Bana ihtiyaçları var arkadaşlar. Öyle bir şey aldım.
Riski şu anda deli gibi azaltıyor muyum? Bu ne oğlum? Yanmıyor ki hiçbir yer zaten. Aa, burada da birileri var. Lan bu anahtarı nasıl açıyor? Aa, burada oda anahtarları var. Bir dakika, şu anahtarı ben bir alayım. Üstü açacağım. Aç burayı. Açtım. Unicorn var. Unicorn'a ihtiyacım yok. Kırmızı anahtarı da aldım. Bir dakika, şurayı açayım bir. Açtım. Ne var? Hiçbir şey yok.
Lan bu ne oğlum?
Bura nereye ya?
Almışlar. Ben unicorn alıyorum beyler. Yapacak bir şey yok. Oho. Görüşürüz. Aa!
Aa, öldük.
Aa lan.
Ne oldu lan?
<laughs>
Nasıl öldük?
Ödülü.
Oğlum korktum ha.
Risk arttı çünkü. Risk %100 oldu.
Allah kahretmesin. Beyler, beyler söndürün. Söndürün kalbimin, gidiyor gönlümün efendisi. Ömürcek var. Yok.
Gidiyor Glalingo'nun.
<laughs> Ngalingo.
Glalingo'nun çocuğu.
Ayı var. Boz ayı. Başka? Aha, unicorn.
Ömürcek alacağım.
Buldum. Unicorn buldum. Voy.
Unicorn.
Fış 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 corn. Fış corn.
Unicorn.
Fış corn. Unicorn. Ünü ne?
Popcorn.
Ünü ne?
Üniversite.
Unicorn. Korum korum. Google korum.
Unicorn.
Ha unicorn evet.
Valla ben çıktım arkadaşlar. Unicorn'umu kurtardım. Şu anda gidiyorum. Şu anda cennetteyim. Elimde unicorn'u. Hop, şuraya da koyduk.
Cennetteyim, elimde avokado.
Yalnız ben bu hayvanları mutasyonlaştırmaya devam edeceğim. Bir dakika. Orkayı besleyemiyoruz ya. Deniz canlısı diye gittik. Yem aldık. Besleyemiyoruz. Oy, havuç var. Kime vereyim? Unicorn'a vereceğim. Ye. Oo, altın oldu. Uy, çok iyi. Çok çok iyi. Peki mesela mutasyon geçirmiş bir hayvana bir tane daha meyve verince ne oluyor ki? Mesela örümceğe atıyorum ya da burada bir tane daha.
Beyler yeriniz doldu diyor ve daha bir şey koyamıyorsun.
Silver oldu.
<laughs>
Ben hayvanlarımla çok mutluyum.
Gittim bazı hayvanları sattım, gene koyamıyorum.
He. Ben vallahi hayvanlarımla aşırı mutluyum. Bir dakika. Şuradan bir tane daha mesela besleyeceğim. Ne oluyor? O bronz oldu. Oğlum gittikçe kötüleşti lan bu.
Benim kutu bagasım yeter bana.
Allah. Oğlum başta ne güzel altın yapmıştım. Şimdi bronz oldu ya. Allah kahretmesin ya. Aa, yine stok geldi. Havuç aldım. Şu havucu var ya, ben yine şu unicorn'a veririm. Hatta dur, şu unicorn'a vereceğim. Al. Oy, altın oldu tekrar. Çok iyi. Bu altını kaçırmayacağım arkadaşlar bir daha. Şu bizim orkanın parasını da alalım. Başka bir dakika ya. Şunlara bir tane daha şeyler çakabiliriz. Al lan elma ye. Ayı. Oha, ayıya hiçbir şey olmadı. Ya ayıya ayı demek de harbi güzel hissettiriyor. Ayı. Ne bakıyorsun lan ayı mesela. Misal. <laughs> Adem'e bak. Şurada saygı duruşu, vatan selamı veriyor. <laughs>
Para kazanmayı bekliyorum. Para gelsin.
Vatan selamı. Balta mı? Balta da mı riski azaltıyor oğlum? Balta ne alaka? Ne oluyor? Çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Ne oluyor lan? Aa, unicorn. Oha, açamıyorum. 7 Robux istiyor açmak için. Oğlum ben o 7 Robux'u vermeyeceğim lan. O 7 Robux'u vermeden gideceğim. Çok daha güzel bir hayvan kurtaracağım arkadaşlar. Her şey para değildi. Bunu herkese göstereceğim. İşte burada. İşte. Dur, daha yukarıya çıkacağım.
Her şey paradır bu arada.
Yani çoğu şey para tabi. Örümcek. Hadi bir tane de örümcek yeni pizzanini alalım. Ve buradan aşağı gidelim. Haydi hayvanlar, merak etmeyin, güvenliğiniz bizim sorumluluğumuzun altında ve üstünde bulunmakla beraber yer ve hükümdar veren Allah'ın sorumluluğu çok büyüktü.
Hı.
Ahmet, seni göremiyorum binada beyler.
Evet.
Sizi göremiyorum. Ne oldu, zor mu geldi hayvan kurtarmak?
Ya oğlum para bitiyor, para bitiyor ya. Hayvanları yemleyeceğim.
Vallahi ben de bir yemliyim arkadaşlar. Aha.
O Adem'in altın efsanevileri var Emrah, 8-9K falan veriyor yani, bence çalabilirsin yani.
Yok ya, bende de var vallahi, hiç sarmıyor yani. Bir dakika, ben lollipop molipop var.
Çalman yani.
Ben bir elma alırım, tamam mı? Bu elmayı şu ayıya veririm. Ah, of, gümüş oldu. Çok iyi oldu lan. Yakışıklılaştı bir.
Ben gittim binaya ya.
Bir tane de hay alalım.
Tavuk çalacağım lan. Tavuk istiyorum.
Haydan giden huyya döner. Oo, bunu da bronz yaptık. Çok iyi. Abi şu anda deli gibi bir hayvanat bahçemiz var resmen. Hepsini kurtardık. Oğlum ne kadar güzel hissettiriyor. Bakın bunların hepsini biz kurtardık arkadaşlar. Kahramanız ya resmen.
Doldu diyor, doldu diyor.
Doldurdum tabancamı, gelmez sıkamadım. Arkadaşlar o zaman hayvanat bahçemizi tamamladığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Hemen sağınızda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Aşağıdan da kanala abone değilseniz abone olun. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum.
Abone.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Cerenimo.